Kargo sistemimizi ve muhasebe sistemimizi tamamen değiştirdiğimiz için yeni ekip elemanlarına ihtiyacımız oldu. Bu konuda ilanlarla duyurmaya çalışıyoruz. Ekibimiz genişledi, daha da genişleyecek ve size layık hizmeti en kısa sürede size ulaştırmak adına ekip arkadaşlarımızla el ele çalışmaya devam edeceğiz. Bu böyle bilinen. Netice olarak şunu söylerim. Yatırımı aldıktan sonra daha büyük bir Esebze, daha gelişen, büyüyen, hızla değişen bir Esebze için gerekli adımları attık, atmaya devam edeceğiz. Var gücümüzle çalışıyoruz ve bu çalışma, bu emek ebediyen devam edecek. E-Sebze'yi çok daha güzel yerlere taşıyacağımıza inanıyorum. Hep birlikte, el ele tabii. Buradan beni dinleyen siz sevgili dostlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, üreticilere, sağlıklı ve doğal tarımsal ürün üreten herkese, bu kavrama inanan tüm dostlarımıza gönül dolusu sevgiler sunuyorum.